Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İGDAŞ'ta nakil nasıl yapılır? Yani İGDAŞ'ta bir doğalgaz aboneliğimi başka bir adrese nasıl nakil edebilirim? Bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Tabii o adresinizin de İstanbul'da bulunması gerekiyor. İgdaş biliyorsunuz İstanbul geneline hizmet veriyor. E, İstanbul dışına gidecekseniz zaten orada farklı bir doğalgaz aboneliği açtırmanız gerekiyor. Bunun için İgdaş başvuru merkezine gitmeniz gerekiyor. Başvuru merkezine gittiğinizde burada adres değişikliği beyan formu var. O formu doldurup veriyorsunuz. Buradan adresinizi değiştirebilirsiniz. Yani nakil yaptırabilirsiniz. Onun dışında e, mutlaka e, İgdaş başvuru merkezine gidin ve nakil talebinizin olduğunu belirtin. Eski adresinizi, yeni adresinizi, kimlik fotokopinizi e, bunları verdiğinizde tabi bazı başka detaylar da istenebilir. Detaylı bilgi için yüz elli üç arayabilirsiniz. Bu bilgilerle birlikte siz de nakil talebinizi İGDAŞ'a iletebilir ve doğalgaz hattınızın nakil olmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.